Efendim selamun aleyküm. Öncelikle Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı olsun. Allah güzellikler nasip eylesin. Bu gece efendim biraz sonra başlıyoruz Ramazanımıza. Hemen hemen saat biri on geçe, on beş geçe yayında olacağız inşallah. İlk sahurumuzu başlatıyoruz. Sevgili e, Remzi Er Hocam beraberimde, Kuran-ı Kerim tilavetiyle beraber. Sevgili Abdurrahman Önül beraberimde, Mustafa Duman Hocamız beraberimizde. Bu sene daha farklı olacak inşallah Ramazan, daha güzel olacak. Dilerim Ramazan hayırlara vesile olsun. Sizlerden, dostlarımızdan, gönlü temiz, yüreği temiz, güzel insanlarımızdan dua bekliyoruz programlarımıza. Elbette ki yoğunlaşmanızı istiyoruz. Dostlarınızla paylaşmanızı, paylaşmanızı istiyoruz programımızı. Biz bu sene şeytanları kovalayacağız <laughs> inşallah. Allah şeytanları zincirliyor. Biz onları kovalayacağız. E, iki ayaklıları da kovacağız ki sevgi, kardeşlik, dostluk, e, muhabbet dünyaya hakim olsun, hükümran olsun. Bizi şerden, kötülükten, şikaktan, nifaktan muhafaza eylesin. Lütfen bizimle olun. E, kötülere, kötülüklere karşı, düşmanlıklara karşı, nefret, kin, husumet ve benzeri duygulara karşı bizi birbirini kucaklayan bir toplum oluşmak zorundayız. Ramazan bunun, bunun en güzel vesilesi. Tohum atacağız inşallah. Allah'ın kulları olarak kulluğumuzun farkına varacağız. Gelin bu gece kucaklaşalım. Ayrı gayrı olmaksızın, şu bu cu olmaksızın. Allah ne demişse orada buluşalım. Allah'ın kitabına, Allah'ın Resulü'nün sözüne bakalım. Ee, büyük alimlerin sözünü ciddiye alacağız. Tasavvuf büyüklerinin sözünü ciddiye alacağız. Birer gönül insan olmaya, gönlü e, harap olanları yeniden gönül sahibi, sevgi sahibi kılmaya çalışacağız. Bu ayda hem Facebook'umuzu hem Twitter'ı daha etkin kullanacağız. Sizin daha etkin kullanmanızı istiyoruz. Orada olun lütfen siz. Siz temiz insanlar orada olmazsanız üç dört tane kirli insan kirletiyor. Siz temizler orada olun. Bizimle olun. Kucaklaşın bizimle. Bir sevgi oluşsun. Bir hale oluşsun. Günaha, şerre, şikaka, nifaka, ikiyüzlülüğe biz ancak böyle ayakta durabiliriz. Böyle karşılık verebiliriz. Onları da, onlar içinde saf olanları da kazanmaya çalışarak. Ramazan yıkanma ayı, durulanma ayı, temizlenme ayı, zarafet ayı, nezaket ayı, peygamber ayı ve cehennemden azad ayıdır. Gelin azadın yollarını arayalım. Sizi seviyoruz. Çok da sizi uzun tutmayacağız. Efendim e, biraz sonra, çok kısa bir süre sonra canlı yayında sizinle beraberiz. İnşallah bu sene, bugün ve yarından itibaren daha güzel bir e, formata şahit olacaksınız. Çok değişik bir e, üslup içinde e, farklı e, güzelliklerle size Kuran ve sünneti esas alan bir sohbetin içinde olacağız.
E, uygulamamızı da efendim telefon uygulamamızı da kendinize indirin. Oradan da canlı telefon sorularınızı e, gönderebiliyorsunuz. Soru cevap veriyorum size. E, ve her gün sürekli oradan da soru alacağız, cevap alacağız. E, kısacası Facebook'la, Twitter'la, telefon uygulamamızla e, hep beraber bir yola beraber koyulduk. Gayeyi, kalbimizi Allah biliyor. Kalbin mutasarrıfı, musarrıfı Allah'tır. Kalbimizde Allah var, peygamber var. Gayrisi hikaye. Necip Fazıl'ın dediği gibi çelik çomak. Diğerleri birer vesile sadece. Allah'a davet eden bir davetçi olarak kalmaya e, ahdimiz var, kastimiz var, niyetimiz var, yeminimiz var, biatımız var. Değil mi Remzi, Remzi Hocam?
Allah razı olsun.
Bu yolda inşallah وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin.
İnşallah.
Kulluğa devam, ölüm sana gelinceye kadar e, sizi seviyoruz. Biraz sonra A T V'de ve canlı yayındayız. Akşamı da hatırlatayım. E, on dokuz kırk beşte yani saat sekizde iftarda beraber olacağız. Gönül sizinle daha şad olacak. Gönül sizinle beraber olacak inşallah. Efendim sizi seviyoruz. Yayında görüşmek üzere. Allah yar ve yardımcınız olsun.